Herkese selamlar. Bu bilmem kaçıncı vlogum bilmiyorum ama bu arada uykusuzum. Saatimiz 6. Havalimanı doğru gidiyoruz şimdi. Orada Cihan var. Cihan'la buluşacağız. İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'da güzel bir etkinlik bizi bekliyor. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Eskiden böyle sürekli vlog çekerdim. Tabii hiçbirini kurgulamazdım ama işte şu an bile hani bunu paylaşır mıyım paylaşmaz mıyım bilmiyorum. Ama sürekli hatıra olsun diye çekmeye çalışıyorum. Gayret gösteriyorum. Bakalım bu vlogu paylaşacak mıyız, paylaşmayacak mıyız? Çünkü bazen gerçekten vakit ayırmakta güçlük çekiyorum. Abi ne haber? Günaydın. <laughs>
Nasılsın reisim?
Günaydın, merhaba. C34C burası oluyor değil mi? Okay. G.
Bunun içinde de pirinç var.
Bu adam var ya çok sağlıklı. Cihan abiyle beraber şu anda İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Bizi almaya geldiler. Kahve içip kendimize gelmemiz lazım. Bizi kim bekliyor? Devran ve İlknur bekliyor. Bugün Devran'ın bir etkinliği olacak. Kendisi konuşmacı olarak. Bakalım nasıl bir konuşma hazırladı. Heyecanla bekliyoruz. Cihan abi. Yemeğini de al abi. Görüşmek üzere. Sağ olun. İyi çalışmalar.
Hey man.
Abi her yerde Araplar var ya. Türkçe konuşan kimse yok mu? Ya selam. Ve İlknur.
Hello. Hello.
<laughs> Sonunda bulduk.
Hello. İyiyim sen? Sizi izin aldım. Bekletmeyeceğim sırayı.
Tamam.
Kartımız var ama o sırayı beklersek alırız.
En son alırız kartımızı. O hatıra kalsın.
Fotoğraf çekiliriz.
Aynen. Devran konuşma hazırladı mı? Röportaj nasıl geçti?
Röportaj İngilizceydi, anlamadım hiçbir şey. <laughs> Ama ben güzeldi yani, güzel görünüyor.
Bu arada etkinlik de full İngilizce olacak arkadaşlar. Bence bu dil olayını çözmemiz lazım.
Hey!
Hello. <laughs>
Hey bro.
How are you?
Emrullah senden bahsettik çok.
Aynen. Merhaba. Emrullah ben de. Memnun oldum.
Biz de aynen şöyle. Tamam, okey. Sakallarla oynamayacakmışız.
Bence burası iyi. Şimdi Devran'ın eşiyle beraberiz. Çok değerli İlknur Hanım'la.
Hello.
Everyone, welcome. It is wonderful to see so many of you here. Stray animals in Turkey, where he's based now. Devran, come on up.
Smile. Evet arkadaşlar, etkinliğin aslında şu an başlangıcındayız. Devran konuşmasını yaptı. Gayet güzel konulara değindi. Çoğunu anladım, çoğunu anlamadım. Malum İngilizcem çok da iyi değil ama bugünden sonra anladım ki artık iyi olması gerekiyor. Bakalım.
Müslüman çeviriyor.
Abi şimdi nasıl geçti? Sen dünden beri İstanbul'dasın. Ne yaptın? Bu etkinlikte kimlerle tanıştın? Kimlerle görüştün?
İlk önce bir açıklama yapmak istiyorum. Asgari ücret 13.414 lira olacakmış. <laughs> Güzel haberler. Ne, soruyu sorabilir misin tekrar? Gerçek anlamında çok profesyoneller ve iyilikle alakalı olduğu için bir ne diyorsunuz ona?
Etkinlik.
Etkinlik.
Eyvah.
İyilikle alakalı olduğu için çok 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 güzeldi. Çünkü bizim alanımız, bizim sevdiğimiz, yaptığımız şeyle iyilik her zaman kazanır. O yüzden
İlknur sen ne düşünüyorsun?
Vallahi çok güzel bir program olmuş. Bu kadar insanın burada birleşmesi çok hoşuma gitti. Bir sürü üniversite öğrencisi var. Çoğu İngilizce bölümler okuyor. Bu seviyede olması, ülkemizin böyle bir yerde yani ev sahibi olması öncelikle o ayrı gurur verdi. Sonra Devran'ın burada olması da çok ayrı gurur verdi. Gayet güzeldi. Zaten sürekli tekrarları oluyormuş. Çok global bir şey.
Evet. Güzel bir adım oldu bence.
Evet, kesinlikle. Bundan sonra Devran'ı birçok yere davet edeceklerini düşünüyorum.
Bence de. Bizi de sabah aldırdığın havalimanından teşekkür ediyorum.
Evet, Vito ile geldim benim <laughs> Rica ederim canım benim.
Evet, bizi Vito ile aldırdı. Teşekkür ederiz.
just come in the video.
Good vibes.
Şu an kayıttayız.
Bunu da istiyorum.
Bunu da istiyorum.
Bak.
Evet. Oh. Onun İngilizcesini alalım.
Ben nasıl okuyacağım?
Ben sana okurum. Din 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 din.
Girişi İngilizce yap, sonra ben orada dedim ki sonra düzelteyim. Abi Türk kanalı abi.
Buradaki ekibe acilen İngilizce desteği lazım. Acil.
Sponsor varsa...
Biz o kızı arkada bıraktık herhalde, değil mi?
Yok, kız kendi kalkmadı. Yer vermedi, ben geçeyim.
Nasıl böyle?
Kalkmıyor. Yok, dövmeye gerek yok da yani.
Değil mi? Değil mi?
Buraları kesiyoruz abi.
He? Buraları kesiyoruz.
Burada Emrullah. Burada ben. Burada İlknur. Gene ben.
Oğlum nerede?
Şimdi biz yanlış gidiyoruz ha. Vallahi yanlış gidiyoruz.
Bu vlogum biraz daha şey olacak arkadaşlar. Yani kısa kısa cümleler olacak muhtemelen. Çünkü benim hani ilk, aslında ilk değil ama profesyonel anlamda ilk diyebilirim belki. Vlog deneyimim olduğu için bazı cümlelerde, kelimelerde hatalar olabilir ya da yaşadığım durumu çok iyi anlatamayabilirim, aktaramayabilirim. Ama sıkıntı yok diye düşünüyorum, bakalım. Şimdi Cihanlar otele gidecekler. Biz daha buradayız. Devran abiyle şu anda etkinliğimiz devam ediyor.
Devamlar. Durmak yok, pes etmek yok.
Aynen öyle.
Bizi yolda bırakanlar var.
<laughs> Vallahi erken. Bir şey unuttuk da.
People can provide to a nation when natural disasters, all sorts of disasters. Cznburak, or Chef Burak, very, very young entrepreneur, driven by a big passion.
Kendim bildim bileli özellikle iş hayatına girdiğim zaman sürekli bir sosyal faaliyetlerin içerisindeydim. Hollanda'ya da gidiyor, Türkiye'ye de geliyor.
Evet, günü bitirdik. Bizim için yorucuydu ama gayet keyifliydi. Çok güzel insanlarla tanıştık. Çok iyi konuşmacılar vardı. Yani hepsini tam olarak anlayamasam da vermiş oldukları mesaj belliydi aslında. Özünde iyilik vardı. Umarım iyilik bir gün kazanır. Az önce selfie'mizi yaptık ekiple. Tüm konuşmacılar buradaydı. Şimdi otele doğru gideceğiz. Servisi bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Ah. Yakın aslında.
Whereabouts are you bro?
So maybe I can just walk there. Cool.
You need a taxi?
Yeah. What's the password?
You want me to call a taxi first?
Şimdi taksi bekliyoruz. Kanyona gideceğiz yemek yemeye.
Abi biz şeyde duralım o sağda. Kart kullanıyoruz. Kart var değil mi? Yok mu?
Alo.
İBAN atayım abi.
Anneciğim bir numara attım.
<laughs> Yok mu nakit üstümüzde?
Tamam, 2 dakika ben hallederim, şöyle çekerim.
Sesi gelmiyordu o yüzden.
Evet, şimdi kanyona geldik.
Hoş geldiniz. Kanyondayız. Yorulduk.
Yorulduk.
Cznburak çok yalvardı da fotoğraf çekilmedim.
Şimdi yemek yiyeceğiz.
Hazır mısınız Zula?
Şimdi Devran abinin çok çok fazla övdüğü bir yer var, Zula diye.
Cheat meal bugün.
Zula Burger. Bugün sanırım bütün diyeti bozacaksın abi.
Ya bugün diyet, niyet, her şeyi.
Niyeti bozdun mu?
Her şeyi.
<laughs>
Her şey bozuldu bugün.
Şu anda Zula İstanbul'a geldik.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi. Devran yanında vallahi.
Gizli.
Aleykümselam, aleykümselam.
Patates mi yiyorsunuz?
No babe.
Yasak abi, yasak, sana yasak yeme.
Anne çok seviyor.
Hayatımda okuduğum en iyi kitaplardan biri bu.
Tibet'in Yaşam ve Ölüm kitabı.
Ya.
Very, very good.
O zaman bunu da alıyoruz bugün abi.
Yani üst level. Üst level.
Bro, bak okuyoruz, change yapıyoruz, okey?
Tamam, tamamdır, okey. Bence bu şu anki yaşantımızda en çok ihtiyacımız olan şey bizi yoran her şeyi bırakmak olacak. Kitaplarımızı da aldık. Şimdi otele doğru gidiyoruz. Gerçekten yorucu bir gündü. Sabah 6'dan beri ayaktayız. Çok dolu doluydu. Yani çekebildiğimi çektim. Koyabileceğimi koyacağım. Kurguda göreceğiz. Belki de çok kötü bir vlog olacak. Bilmiyoruz. Gün boyu şapka takmaktan saçım bayağı böyle düzleşmiş. Abi senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Today was a very successful day. Stay tuned for the vlog. Emrullah's got it all on camera, so he's going to put it together. Stay tuned.
Evet arkadaşlar, şimdi vlog kapatayım derken Ozan abi gelmiş. Şimdi kendisiyle aşağıda görüşeceğiz. Adana'dan İstanbul'a özel olarak eğitim vermeye geliyor. Acun Medya Akademi'de eğitim veriyor. Şimdi bir aşağı ineceğiz, sonra görüşeceğiz.
Vlog
<laughs> Böyle çekiyor abi. Arkadaşlar ben de vlogger oldum. Tam şeyi kapatıyordum. Ozan abi ta Adana'dan sağ olsun.
Yani Adana'dan gelip burada görüşmek ha.
Aynen abi, çok iyi. Ne haber abi, nasılsın?
İyi sen?
Şimdi Zekeriyaköy'e kadar gideceğiz. Orada biraz işlerimiz var. Akşam 6.30'a kadar buradayız.
Kalmadı. Sen memleketin nere?
Avustralya.
Yok yok, memleketin nerede oğlum?
Adana.
Adana. Sen Sivaslısın. Anladın mı? Gerçek sosyal demokrat kalmadı CHP'de.
Yani sabah Adana'da başlayan serüvenim bugün de İstanbul'da devam ediyor. İkinci günümüz. Burada şimdi Zekeriyaköy'deyiz. İşlerimizi halledip sonrasında Ozan abiyle görüşeceğim. Ozan Siha'yla. Dün akşam denk geldik, kendisiyle oturduk, kahve içtik. Bugün de kendisinin eğitimi var Acun Medya Akademi'de. Sağ olsun davet etti. Eğer zaman bulabilirsem Yanına uğrayacağım. Oradan sonra da zaten akşam Adana'ya dönüyorum. Ama şunu samimi söyleyeyim, Adana'yı çok özledim. Adana'da biraz daha hayat yavaş. Yani insanlar yavaş. <laughs> Biraz daha relax. Ama burada hayat çok hızlı. İnsanlar bir şeylere koşturuyor sürekli. Hep bir iş var. Herkesin telaşı var. Biraz daha çekimler yapıp sonrasında finali Adana'da bitireceğiz.
Oldu mu yani nerede ne yapılacak? Mesela zemin seramik mi olacak yoksa başka bir
Zemin seramik olacak abi.
Arkadaşlar selamlar tekrardan. Alp abi geldi. Avrupa Hakkı.
Kanalıma hoş geldiniz.
Aynen.
<laughs>
Ben bu arada bayağıdır vlog çekiyorum. Yani İstanbul, Adana'dan bu yana. Yani sürekli çekim yaptım. Alp abi bugün bizi ziyaret etti. Kendisi sağ olsun.
Siz beni ziyaret ettiniz aslında.
Bizi bugün gezdirecek. Abi güzel şeyler bekliyorum senden bugün. Ses çok iyi alıyor abi.
Şaka yapıyorsun. Evet. Tamam, bunu alıyorum.
Efsane.
Ya bunu aldım. Olur değil mi bro bu?
Ha?
Bu olur değil mi? Bunu alayım ben. Burada lazım olur bu bana.
Bu çok iyi.
Alıyorum bak.
Araştırmış değil mi?
Evet.
Şimdi ben dönünce bir tane daha alacağım. <laughs>
Kanka bunun birini araştırmıştım. İkisi çıkınca iki şey yaptım.
İkisi çok iyi. İkisinde daha çok özellik var. Alp abi satın aldı paketimi ya. <laughs> Paket.
Adı ne onun? Bir isim var mı? Senin koyduğun bir isim var mıydı?
DJI Pocket 2. Yok. Sen koymak ister misin?
Fitnat falan gibi. Ben koyacağım ona bir isim. <laughs>
<laughs>
Oynamam lazım. Aa, onu ben de yapacağım. Gel gel dur, bende de var. Var ya.
Ya. Oil.
Oil. Oil.
Öne nasıl çeviriyorum bunu? Öne.
Öne de bak. 3 tane buna basıyorsun. 1, 2, 3 diyorsun. Tık döndü.
Aa.
Oha be. Devran kanalına. <laughs> Yok abi yok. Çok aç görünüyorum herhalde ya.
Malım senin elinde niye duruyor?
Abi sen bir hastane açtın da ismi ne abi?
Ona bir isim koyacağım ben. Avrupa Akademi Veteriner Polikliniği. Hastane açmadım.
Ne abi?
Hastane olmak istemiyorum. Hastanenin derdi büyük ya.
Peki ne yapıyorsun abi orada? Neler yapıyorsun?
Yapmadım, yapacağım. Ne, aklına ne geliyor? Beyinden tümör mü alacağız? Alırız.
Ama bu hayvanlar üzerine mi?
Fıtık mı var? Yaparız. Hayvanlar üzerine çalışıyoruz.
Okey.
Biz insanlarla çok muhatap olmuyoruz ya.
Abi bir daha ben bu arada düzenli geleceğim buraya.
Aa, süper. O zaman İstanbul Havalimanı'na gözünü seveyim.
Tamam.
Benim evim orada.
Okey.
Tamam, uçaktan seni bıraksalar evime düşersin yani.
Okey. Tamam. Şu anda burası yankı yapıyor. Dur bak tam şu ortada yapalım abi. Şu ortada yapalım abi.
Merhabalar, ben fotoğrafçıyım da tarzını çok beğendim.
Hey man. Sağ ol bro, thank you so much.
Bir fotoğraf çekebilir miyim acaba?
Of course you can man, gel. Gel. Gel çekelim.
Çorbamızı içtik. Şimdi artık yavaştan gitme zamanı geldi. Bir türlü gidemiyoruz. Ya burası bağımlılık yapıyor ya.
Aynen değil mi?
Ne yapacağız abi? Ve yeniden Adana'dayız. Uykusuz bir sabahla Adana'dan başlayıp İstanbul serüveni ve yeniden Adana'da bitirmek benim için anlamlı oldu. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Şahsen ben çok keyif aldım. Umarım bunu da aktarabilmişimdir. Yeni vloglarımda, yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.